Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on sınıflarımızla birlikteyiz ve birinci dönemin son yazılılarına hazırlanıyoruz. Ee, bu yazılı aynı zamanda arkadaşlar yeni maarif modeline de uyumlu bir yazılı, onu söyleyeyim. Ee, bu yazılı provasının hemen arkasından arkadaşlar bir de genel tekrar videomuz olacak. Zaten şu an kanalımızda bir tek onuncu sınıf yazılısı eksik kalmıştı. Bu video ile birlikte onuncu sınıf yazılısını da halletmiş oluyoruz. Hemen bunun arkasından da hızlı bir şekilde genel tekrar videolarımız yayında olacak. Ama şimdi hazırsanız şu yazılı provasını hemen halledelim. Evet, sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz insanda enerji eldesi için sindirim, emilim, taşıma süreçlerinin gerekliliğiyle ilgili bilimsel çıkarım yapabilme. Şimdi soruda demişiz ki yukarıdaki tabloda besinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği organlar gösterilmiştir. Tabloda ilgili besinin sindiriminin gerçekleştiği organları artı işareti koyarak gösteriniz diye yazmışım. Şimdi önce karbohidratlara bakalım. Karbohidratların emil, e, sindirimi nerede başlıyordu arkadaşlar? Ağızda başlıyordu, midede yoktu ve daha sonra ince bağırsakta tamamlanıyordu, değil mi? İsterseniz mideye eksi de koyabilirsiniz. Soruda eksi koyun dememişiz. Sadece artıyı sormuşuz. Yani ağızda ve ince bağırsakta gerçekleşiyor karbonhidratların sindirimi. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlar ve tamamlanır. Hadi buralara da eksi koyayım. Proteinlerin kimyasal sindirimi ise midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Şuraya da eksimi koydum. Böylelikle karbohidratlar ağızda ve ince bağırsakta, yağlar ince bağırsakta, proteinler midede ve ince bağırsakta sindirime uğruyor. Peki canlılardaki sindirim çeşitlerini ve yapılarını sınıflandırabilme. Soruda da demişiz ki farklı canlılardaki sindirim çeşitlerinde görülebilen olaylar var ve bunlardan hangileri hücre içi, hangileri hücre dışı. Önce lizozom enzimlerinin görev alması. Şimdi zaten lizozom dediği zaman bu hücre içi sindirim değil mi? Dolayısıyla biri hemen hücre içine yazdım. Sindirim kofulu oluşması, sindirim kofulu nasıl oluşuyordu? Hücre içi sindirimde önce endositozla, yani fagositoz veya pinositozla büyük besinler içeri alınıyordu. İçeri alınırken besin kofuluyla alınıyordu. Daha sonra besin kofulu sitoplazmada lizozomla birleşiyordu. Besin kofulu ve lizozom birleştiği zaman biz oluşan bu geçici yapıya sindirim kofulu diyorduk. Sindirim kofulunun içinde lizozom enzimleri besinleri parçalıyordu. Daha sonra oluşan monomerler de sindirim kofulunun zarından sitoplazmaya geçiyordu. Dolayısıyla sindirim kofulu oluşması yine aynı şekilde e, hücre içi sindirimde. Sindirim ürünlerinin difüzyon ve aktif taşımayla hücre içine alınması bu hücre dışı sindirimde oluyor arkadaşlar. Neden? Çünkü hücre dışı sindirimde Enzimler dışarı salgılanıyor. Sindirim dışarıda yapılıyor. Sindirim ürünleri sitoplazmaya difüzyon ve aktif taşımayla alınıyor. Yani sindirim hücrenin dışında gerçekleşmiş. Oluşan sindirim ürünleri difüzyon ve aktif taşımayla hücre içine alınmış. Dolayısıyla üçü hücre dışı sindirime yazdım. Besin monomerlerinin sindirim kofulunun zarından sitoplazmaya geçmesi, demin anlattım olayı, yine hücre içi sindirim. Peki sindirim enzimlerinin eksositozla hücre zarından salgılanması nereye salgılanıyor? Eksositozda sindirim enzimleri hücre dışına. Demek ki sindirim hücre dışında yapılacak. O yüzden beşi de buraya yazdım sevgili arkadaşlar. Eşleştirmeyi tamamladık. Evet, yine insanın ince bağırsağında emilimi gerçekleşen moleküller var. Bunlardan hangileri villuslardaki lenf kılcallarına, hangileri villuslardaki kan kılcallarına geçerek taşınır? Glikoz kan kılcallarına geçiyor, değil mi? Yağ asidi, gliserol ve yağda çözünen A, D, E, K vitaminleri lenf kılcallarına geçiyordu. Hatta yağ asitleri ve gliserol önce ince bağırsak epitelinde birleştiriliyordu, değil mi? Trigliserit haline getiriliyordu. Daha sonra protein, kolesterol gibi çeşitli maddelerle kaplanıp şilomikron haline getiriliyordu ve ve şilomikron olarak lenf kılcallarına geçiyordu. Ama genellikle yağ asidi ve gliserol diye veriliyor ama dediğim gibi yani esası bunun şilomikron halinde geçmesidir. Ama burada maddeler verilip lenfle mi taşınıyor, kanla mı taşınıyor derken genellikle yağ asidi ve gliserol ayrı verilir, şilomikron şeklinde verilmez. Yağ asidini nereye yazacağım? Lenf kılcallarına. Bak dikkat et. Yağ asidi, gliserol ve yağda çözünen vitaminler lenf kılcallarına, glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, su, çözünmüş mineraller ve B C vitaminleri, suda çözünen vitaminler, onlar kan kılcallarına geçiyordu. A vitamini dediği için A vitaminini yine nereye yazmam lazım arkadaşlar? Lenf kılcallarına. C vitamini demiş, onu kan kılcallarına yazacağım. Amino asit demiş, onu da kan kılcallarına yazacağım. Böylelikle ayrımı da yapmış olduk. Evet, hücresel solunum reaksiyonları ile ilgili bilimsel model oluşturma kazanımımız yanda oksijenli solunumun Krebs döngüsü tepkimeleri özetlenmiştir. Buna göre sorular var. Şimdi hangilerinde N A D molekülü indirgenir? Arkadaşlar N A D indirgenmesi Krebs'te nerede oluyordu? Şu altı karbonludan beş karbonluya gelirken hem karbondioksit çıkışı vardı hem de N A D'dan N A D H sentezi vardı, değil mi? N A D indirgeniyordu.
Yine aynı şekilde beş karbonludan dört karbonluya gelirken şurada karbondioksit çıkışı ve aynı şekilde N A D'ın N A D H'a dönüşümü vardı. dört numaralı kısımda A D P'den A T P yapıyorduk. Hem A T P sentezi vardı hem de F A D molekülü indirgenip F A D H ikiye dönüşüyordu. Sonra şu dört karbonludan bu sonundaki dört karbonlu da geçerken burada yine N A D'ın N A D H'a indirgenmesi var. Katsayıları eklemiyorum. Bunların katsayıları da var. Şimdi hangilerinde N A D molekülü indirgenir diyor. O zaman iki, üç bir de bir değil mi? Yani o zaman bir, iki ve üç. Hangilerinde karbondioksit çıkışı var? Bakıyorum iki ve üçte. Hangisinde F A D molekülü indirgenir diyor? dörtte. Hangisinde A T P sentezi gerçekleşir diyor? Yine dörtte. Arkadaşlar bu e, glikoliz, işte piruvattan asetil-CoA eldesi, Krebs döngüsü, E T S bu evreleri zaten ve evrelerde gerçekleşen olayları zaten ezbere bilmeniz lazım. Bunlar A Y T'nin de çok temel konuları. Evet, farklı besin gruplarından elde edilen enerji süreçlerinin karşılaştırılması. Yanda verilen şema üzerinde protein yağları yapı taşlarının oksijenli solunuma katılma yollarını ok çizerek gösterin diyor. Şimdi karbohidratların katılma yolunu ortada görüyorsunuz. Şimdi yağlar nasıl katılıyordu, yağların yapı taşları? Gliserol şurada glikolizdeki bir ara ürüne, yani glikoliz evresindeki bir ara ürüne dönüşüyordu. Yağ asitleri ise asetil-CoA'ya dönüşüyordu. Mesela on sekiz karbonlu stearik asit sekiz defa parçalanır. sekiz defa parçalandığı zaman dokuz tane asetil-CoA. Çünkü bu iki karbonludur ya. on sekiz karbonlu stearik asidi sekiz kere parçalarsam dokuz kere, bak dikkat et, dokuz kere parçalamıyorum. sekiz kere parçalamam yeterli, zaten dokuz parça. Burada da matematik devreye giriyor. dokuz tane asetil-CoA oluşuyor değil mi? Yani yağ asitleri asetil-CoA'dan giriş yapıyor. Peki proteinlerin yapı taşları olan amino asitler, amino asitler farklı basamaklardan girebiliyor. Mesela amino asitlerin bir kısmı arkadaşlar piruvata dönüşür. Bir kısmı asetil-CoA'ya dönüşür. Bir kısmı ise Krebs döngüsündeki farklı ara ürünlere dönüşür. Burada hangi amino asidin hangi e, ara moleküle dönüşeceği zaten bellidir. Bunları tabii ezbere bilmiyoruz. Bilmemize gerek yok yani. Ama sadece amino asitlerin bazılarının piruvattan, bazılarının asetil-CoA'dan, bazılarının ise Krebs döngüsünün farklı basamaklarından solunuma katıldığını bilmemiz lazım. Tabii ki bu olayların hepsinde ne olacak bir de amonyak çıkışı var arkadaşlar.
Evet, altıncı sorumuz fermentasyonla ilgili deney yapabilme. Aşağıda etil alkol fermentasyonu tepkimeleri özetlenmiş. üç evreye bölünmüş. Numaralanmış evrelerden hangisinde karbondioksit çıkışı gerçekleşir diyor arkadaşlar. Glikoz altı karbonlu, pürüvat üç karbonlu, bundan iki tane yapmışım. Asetaldehit iki karbonlu. E o zaman üç karbonludan iki karbonluya geçtiğimize göre şurada karbondioksit çıkışı gerçekleşiyor değil mi? Yani iki numara. Numaralanmış evrelerden hangisinde N A D indirgenir? N A D'ın indirgendiği yer neresiydi arkadaşlar? Glikoliz, yani N A D N A D H'a dönüşüyordu. iki iki diye yazabilirim. Yani o zaman bir diyeceğim. Numaralanmış evrelerden hangisinde N A D H yükseltgenir? O da en son aşama. Burada N A D H yükseltgeniyordu. Yani N A D'lar serbest kalıyordu. N A D'ın bıraktığı, N A D H'ın bıraktığı elektronları ve protonları asetaldehit alıyordu. Asetaldehit burada son elektron tutucusuydu ve elektronları ve protonları, N A D H'ın bıraktığı elektron ve protonları alınca asetaldehit etil alkole dönüşüyordu. O zaman N A D H'ın yükseltgendiği yer dediğinde üçüncü evre. A T P sentezi diyor. Biliyorsunuz fermentasyon tepkimelerinde son ürün evrelerinde A T P sentezi yok. A T P sentezi sadece glikolizde. Yani şurada A D P'den A T P sentezi. Evet, o zaman ne diyeceğiz? bir diyeceğiz yine. Etil alkol fermentasyonunda son elektron tutucusu şu son üründür arkadaşlar. Son üründen bir önceki o da nedir? Son elektron tutucusu. Mesela laktik asit fermentasyonunda son ürün laktik asittir. Ondan bir önceki molekül piruvattır. Dolayısıyla son elektron tutucusu laktik asit fermentasyonunda piruvat. Ama burada nedir arkadaşlar? Asetaldehit. Tamam mıdır? Evet, yine fermentasyonla ilgili deney yapabilme. Aşağıdaki deney düzeninde yarısına kadar glikoz çözeltisi doldurulmuş bir cam kabın içine bira mayası hücreleri konulmuştur. Daha sonra cam kabın ağzına hava sızdırmayan sönük bir balon geçirilmiştir. Bu deney düzeninde yeterli süre beklenirse ne olur? Şimdi öncelikle kabın yarısı boş. Burada oksijen var. Bira mayası hücreleri önce oksijenli solunum yapar. Burada solunum katsayısı birdir. Yani alınan dışarıya verilen karbondioksitin tüketilen oksijene oranı C O iki bölü O iki birdir. Dolayısıyla başlangıçta kısa bir süre gaz basıncında herhangi bir değişiklik olmaz. Ama içerideki oksijen bittikten sonra bira mayası hücreleri bu sefer neye başlayacaklar? Etil alkol fermentasyonuna başlayacaklar ve glikozu etil alkol fermentasyonuyla bu sefer parçalayacaklar. Önce oksijenli solunumla parçalıyorlar. Daha sonra etil alkol fermentasyonuyla ve etil alkol fermentasyonu sonucu karbondioksit açığa çıkacak. Oksijen zaten bitmişti. Karbondioksit ama fermentasyonla birlikte birikmeye devam ediyor. E, dolayısıyla yaklaşık bir süre, bir saatlik bir süre içinde arkadaşlar, yani bir bu deneyde bir saat beklemeniz yeterlidir. Balon hacmi Artar. Neden? Karbondioksit gazı birikiminden dolayı. Bira mayası miktarı artar. Çünkü glikoz çözeltisi bulunan ortamda bira mayaları çoğalacaklardır. Glikoz miktarı azalacak arkadaşlar. Çünkü bira mayası hücreleri glikozu tüketiyor. Karbondioksit miktarı ise önce oksijenli solunum dolayısıyla sonra da etil alkol fermentasyonu dolayısıyla artacak. Peki son soruya mı geliyoruz? Yani sondan bir öncesiymiş. İnsanın sindirim kanalı organlarında proteinlerin kimyasal sindiriminde gerçekleşen tepkimeleri yazınız diyor arkadaşlar. Olay nerede başlıyor arkadaşlar? Midede, daha sonra da ince bağırsakta tamamlanacak. Midede proteinler nereye kadar parçalanacak arkadaşlar? Küçük polipeptitlere, tamam? Proteinler küçük polipeptitlere. Burada tabii ki enzim kullanılıyor. Artık yeni müfredatta bu enzimlerin ismini yazmıyoruz arkadaşlar. Yani sindirim tepkimelerinde görevli enzimler yeni müfredatta yok. O yüzden ben de bahsetmiyorum. Proteinler küçük polipeptitlere kadar parçalandı. İnce bağırsağa geliyoruz. İnce bağırsakta önce küçük polipeptitler neye parçalanıyor? Daha küçük polipeptitlere parçalanacak. Tamam. Neyle? Tabii ki hep enzim ve su var burada. Enzimler var. Sonra bu daha küçük olan polipeptitler yine su ve enzim kullanarak E diyeyim ya da hadi neyse yazayım enzim. Küçük, bu sefer küçük peptitler. Bu sefer polipeptit değil, peptit biraz daha küçük. Artı bir miktar amino asit burada serbest kalıyor. Son olarak da bu küçük peptitleri arkadaşlar yine enzimler aracılığıyla ne yapıyoruz? Amino asitlere kadar parçalıyoruz. Evet, bu tepkimeleri de yine ezbere bilmemiz lazım. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Oksijenli solunum dört evreden oluşuyor. Glikoliz, pürüvattan asetil-CoA eldesi, Krebs ve E T S. Hangilerinde A T P sentezi gerçekleşir diyor. Glikoliz evresinde substrat düzeyinde fosforilasyonla, pürüvattan asetil-CoA eldesinde A T P sentezi yok arkadaşlar. Burada karbondioksit çıkışı ve N A D indirgenmesi var. Krebs döngüsünde yine substrat düzeyinde fosforilasyonla, E T S evresinde ise oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi var.
Peki N A D H sentezi nerede? Yani N A D'ın indirgenip N A D H'a dönüşmesi ilk üç evrede N A D N A D H'a dönüşür. Son evrede N A D H yükseltgenir, N A D'lar serbest kalır. O zaman ne diyeceğim? N A D H sentezi bir, iki, üç. N A D H'ın yükseltgenmesi deseydi, yani N A D'lar indirgendi, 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 hep N A D H'a dönüştü. Son evrede E T S evresinde N A D H ve tabii ki F A D H ne yapıyor? Elektron protonu bırakıyor arkadaşlar. Hangilerinde C O iki çıkışı gerçekleşiyor? Pürüvattan asetil-CoA eldesinde, çünkü pürüvat üç karbonlu, asetil-CoA iki karbonludur. Bir de Krebs döngüsünde altı karbonlu sitrik asit sırasıyla beş karbonlu, sonra da dört karbonlu ara ürünlere dönüşürken yine gaz çıkışı var. O zaman bir de üçü buraya yazacağım. Son soruya geldik. Protein, yağ, karbonhidratları enerji değerleri bakımından karşılaştırın. Şimdi normalde biz şey diyorduk, bunların birer gramını yaktığımızda en çok yağlar, sonra proteinler, sonra karbohidratlar enerji verir diyorduk. Fakat yeni müfredat ders kitabında şöyle demiş arkadaşlar. Yağlar en fazla enerjiyi yağlar veriyor. Daha sonra demiş ki proteinler ve karbohidratlar, bunları yuvarlamış. Bunları eşit olarak göstermiş. Enerji değerleri. Tamam mı? Yani yağlar için dokuz, protein ve karbonhidratlar için dört kilokalorilik bir enerji vermiş. Normalde dediğim gibi biz yağlar için dokuz küsur, proteinler için dört küsur, karbonhidratlar için dört diyorduk. Hatta yağlar için işte dokuz nokta bir ya da dokuz nokta üç, proteinler için dört nokta üç, karbohidratlar için dört diyorduk. Ama ders kitabı şu an yuvarlamış. Yağlar için dokuz, protein ve karbohidratlar için de dört şeklinde bir bilgi vermiş. Ben de tabii ki ders kitabına göre soruyu çözdüm. Şimdi onuncu sorunun ikinci seçeneğinde besinlerden elde edilen enerjinin hangi metabolik süreçlerde harcandığını kısaca açıklayın diyor. Şimdi arkadaşlar bizim önce şu birdi, şu da iki değil mi? Biz şimdi kimyasal enerji var değil mi? Nerede? Proteinlerde, yağlarda, karbohidratlarda. Bunları kullanarak biz ne yapıyoruz arkadaşlar? A T P, yani bu vücudun enerjisi, A T P'yi parçalıyoruz. Parçalama sonucu oluşan, açığa çıkan, yani A T P'yi parçaladığımızda A T P'den fosfatı koparıp A D P'ye dönüştürdüğümüzde açığa çıkan enerjiyle biz aktif taşıma yapıyoruz. Bakın pek çok metabolik olay. Aktif taşıma, sinirsel iletim, kas kasılması, hücre bölünmeleri, Hücre bölünmeleri, biyosentez olayları, yani protein, yağ, karbonhidrat sentezi filan filan. Ama arkadaşlar önemli bir kısmı da ısı olarak kayboluyor değil mi? Yani e, bir enerji zaten biliyorsunuz termodinamiğe göre, termodinamiğin kanunları var biliyorsunuz. Orada ne diyoruz? Bir enerji başka bir enerjiye dönüşürken bir enerji türü yüzde yüz verimli bir dönüşüm söz konusu değil. Zaten büyük ölçüde de ısı şeklinde enerjinin önemli bir kısmı kayboluyor. Yani ısıya dönüşüyor daha doğrusu. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. on sınıflar için birinci dönem ikinci yazılı örneğimizi çözdük. Yazılıda şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.